Hep ayazda kaldım, yüreğinin sıcaklığıydı ciğerimi ısıtan. Kırağa çökmüş bozkırın al yelesine, saklı tutkularımın yeşerme vaktidir bu zaman. Sevdasını çektiğim ey nazlı dilber, gönül defterinde bana da bir yer eyle. Dostçana kör düğüm attım, al aklımdaki bu deli feryadı, ağaran yeni güne sundum sevdamı. Yıldızsız gecede aradım seni, zamanın ölçüsünü yapmadan. Olmasın duraksama zahir sevdada, bir ses ver sesimdeki buğuya. Kaç gece yokluğuna ağladı gözlerim, akıl erer mi deli sevdaya? Ekşitme yüzünü, ekşitme bu garip cana. Ya olmalı bedende derin yara, ya salınmalı gönüldeki var olana. Ol bu sevdanın çözemediğim çilingiri, açtığın kapının sorgusunu sorma bana. Sal kendini, sal bedenimin koyuluğuna. Adını koydum işte, hasretin kaç kez özledi yüreğimi. Kaç kez sevdasını çektiğim ey nazlı dilber.